Ayşen Şahin, altı Eylül iki bin yirmi beş, Evrensel. Acı söylüyorum kendi kendime. Kurultay ne olacak? Kurultay sonrası borsa ne olacak? Yabancı yatırımcı ne olacak? Merkez Bankası ne yapacak? Ülkenin rejimi bir kez daha değişmek üzere. Üstelik hasardan nasıl dönülecek, dönülebilecek mi belli değil. Ne saçma geliyor değil mi bunları konuşmak? Tencere iktidarı götürür mü diye konuşuldu senelerce. Yaşam kalitesinin ve özgürlüklerin hiçbir hükmü yokmuşçasına insanlar ancak parasız kalınca hükümetten yaka silker diye öngörüldü. Siyasetin bilimi de böyle bakmak zorunda elbet. Lakin günün sonunda altı yavaş yavaş açılan kazanda piştiğinin farkında olmayan kurbağaların fazla kaynamaktan lime lime oldu etleri, dişe dokunur bir şey kalmadı kemikler üzerinde. Her stratejisi tuttu iktidarın. Seri yalanlar sonucu gerçekle bağımız kesildi. Her şeye inanasımız gelmesi ve hiçbir şeye ikna olmayışımız arasında bir fark kalmadı. Duyduğumuza olan temkinimiz ve tepkimiz ne duymak istediğimizle ilintili, ne görmek istediğimizle ilgili ve kimin söylediğine bağlı. Denklemlerde hakikat aramıyor nicedir birileri. Ayrıştır, çatıştır yöntemi işe yaradı. İnanç, etnisite, taraftarlıklar, partizanlıkları geçtim, gündeme dair tek bir cümlede ayrışıp birbirimizi yaftalayıp silmek konusunda yarışır olduk. Herkesin elinde sıralı bir yok olsun istedikleri listesi. Bilmesinlercilik yani obskürantizmdi uyguladıkları. Bilmemenin ve öğrenmeye çalışmamanın kolaycılığı aldı bayrağı yürüdü. En büyük hükmü bilmek olan kesimleri bile etkisine aldı. Yeni bir bilgiye tok artık sanki herkesin karnı. İlerlemek için tartışmak da neyin nesiymiş. Çatışmanın şevki ve şehveti yanında. Toplumsal ahlakı yok et der kitaplar otoriter rejimlere. Yerine kendininkini inşa et. Ayıbın yerini günah, hukukun yerini mübah aldı. Gemisini yürütemeyen kaptanlıktan enayiliğe, kirli para kazanmamayı tercih eden etik olmaktan başarısız olana indirgendi. Elini temiz tutmaya çalışanın aldığı ceza hukuksuz anılırken, gel zaman git zaman temiz ellinin kahramanlık arayışı diye anılır oldu. Zira kirlenmeyi reddedince başına geleni peşinen kabul ettiğin zaten kabul görür oldu. Bu hengamede herkes bedel ödedi. Herkes kendi hıncını biledi. Öfke yönünü bulamadı, her yere yayıldı. İyi ve güzel duyguların filiz verebileceği verimli mecra kalmadı. Her gün birileri kürsülerden suçlarken insanları aynaya bakıp da ben nerede yanlış yaptım demek gücüne gitti insanın. Tehdit, tenkit ve azar yağmuru altında öz eleştiriye yer kalmadı. Bu da sinizmi getirdi. Herkese göre herkesin muhakkak affedilmez bir yanlışı vardı. Eleştiri iri bir dalga, üzerinde sörf yapmak için herkes sırada. Eleştiriden bir pinyata, elinde sopayla vuran kazanırsa şekerler saçılacak sanıyor etrafa. Oysa vurup parçaladıkları insanların lazım olacağı çok alan vardı hayatımızda.
Orada doğru tepki vermemişti. Burada güzel ifade etmemişti. Dahasını yapabilecekken neden yapmamıştı? Hatta bunca mezbelede yaşamaya nasıl devam edebilmişti? Kolaycılığın daniskası, başkasına bok atınca kendini temiz sanma hadisesi. Herkes kirlendi. Kandırıldık lafından tiksindiğimizden, kandırılmamış olmayı dilediğimizden ben demiştime sırt dayamayı huy edindik. Dedik de dedik, dedik de dedik. Bir gün demiştim diyebilmek istedik. Ve bu öngörülerin karamsarlığı boğdu, ümit var bir eylemliğin doğum sancılarını. Haklı çıkmak tutkusu ezdi geçti, keşke haksız çıksaydım tevazusunu. Meydanları kaç kez milyonlar doldurdu. Neticesi değişmedikçe birileri avuçlarını ovuşturuyordu. Bir gelir, iki gelir, üç gelirler, bir şey çıkmadığını gördükçe ayak keserler. Büyük tepkiler sübap işlevi görür oldu. Emdi öfkeyi, soğurdu, alevi dumana çevirdi ve motorun dişlileri dönmeye devam etti. Şöyle mi yapsak, böyle yapmasak mı diye ortaya coşkuyla çıktığında birileri toplumu okumaktan aciz, Şirinler Köyü ikametli son Pollyanna ilan edildi. Ama ilan edenler de başa gelebilecek en gargamel hadiseleri görmekten acizdi. Hadi bakalım şimdi C H P'ye kayyım atanır mı? Sanırsın en uçta yaşanabilecek şey bu. Kaç kere parti kapatılmış ülkede sanırsın hiç sorulmamış bir soru. Felsefe bitti yazıyorum ya habire. Felsefe de pek çok bilim gibi doğru soruyu sormakla ilgili. Yanıtı bulamıyorsan soruyu farklı sormalı. Bu iktidar neyi yapamaz? İşte onu yapacaklar kardeşim. Yapamaz dediğini yapacaklar. Geçmişte yapılamaz dediğin her şeyin başımıza geldiği gibi. Soruyu ne yapabiliriz diye sorduğunda çıkan yanıtlar geçmişte yapılandan farklı değilse ve karamsarsa yeterince o zaman şöyle sor. Bu ahval ve şerait içinde ne yapamayız? İşte onu bulup yapabildiğimizde kurtulacağız. Hepimiz mağduruz ama hiçbirimiz masum değiliz. İktidar dili, söylemi, taktiği sirayet etti herkese. Değilim diyenin deme şeklinde bile kendini ele veriyor. O yüzden şapkalar önümüzde, yeniden bakalım önümüze. Aklımıza gelmeyenin beteri başımıza gelmeden önce dilerim herkes hakimdir kendi kudretine. Düşünceli hafta sonları. Ayşen Şahin.